S G K uzmanı emeklilere mutlu haberi verdi, emekli maaşlarına o ücret eklenecek. S G K uzmanı, o ücret eklenecek, diyerek Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emekli maaşında sevindirici haberi açıkladı. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, memur emekli maaşı ile memur maaşının Temmuz iki bin yirmi dörtte yeniden belirlenmesi bekleniyor. altı aylık enflasyon rakamları ardından milyonların geliri bir kez daha yükselecek. Şubat ayı enflasyonu açıklanması ile yüzde on bir elli üçlük zam yapılırken, Temmuz zammı için hesap da belli oldu. Ancak en düşük emekli maaşı ve en düşük memur maaşı ne kadar olacağı ise merak edilmeye başlandı. Yılmaz, iki bin ası beş yüz Türk Lirası minimum gelmesi gerekiyor. S G K uzmanı Emin Yılmaz, tek tek hesaplayarak açıkladı. En düşük emekli aylığının Temmuz net rakamı belli oldu. Yılmaz, ilk altı ay verisinin yüzde yirmi dört olduğunu kabul edelim. on bin liranın yüzde yirmi dördü iki bin dört yüz lira. Yuvarlak hesap iki bin beş yüz minimum gelmesi gerekir ve bunun üzerinde emekliye zam yapılması gereklidir, dedi. En düşük memur maaşı otuz dokuz bin ası liraya dayanacak. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme zammı da devreye gireceğini belirten Yılmaz, iki bin yirmi üçün ikinci yarıyılında yüzde on beş, iki bin yirmi dörtün ilk yarıyılında yüzde on toplu sözleşme imzalanmıştı. Haziran ayı sonunda yüzde on sekiz, altmışlık memur ve memur emeklisine zam gelebilecek ifadelerini kullandı. En düşük memur emeklisi on dört bin yedi yüz altmış lira olduğunu söyleyen Yılmaz, yüzde on sekiz, altmışlık rakam ile iki bin yedi yüz kırk bir lira eklenmiş olacağını belirtti. Yılmaz, bu durumda on yedi bin dört yüz seksen bir liraya yükseleceğinin altını çizdi. Yılmaz, bekar bir memurun otuz bin dört yüz on iki lira olan maaşı beş bin altı yüz elli altı lira artışla otuz altı bin altmış sekiz liraya, evli bir memurun maaşı ise otuz iki bin sekiz yüz altmış liradan altı bin yüz on bir lira artışla otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş bir liraya çıkacak, dedi.